Süleyman, kötü bir haber aldım. Ayaz Paşa vefat etmiş, öyle mi?
Maalesef doğru Hürrem. Bu veba illeti Ayaz Paşa'nın aniden vefat etmesine sebep oldu. Allah rahmet eylesin.
Amin. İnşallah hadisenin arkasında başka bir şey yoktur. Malum paşanın seveni kadar sevmeyeni vardı.
Ayaz Paşa'nın eceliyle vefat ettiği kat'i Hürrem. Ondan boşalan makama Lütfü Paşa'yı tayin ettim. Bana sadakatle hizmet edeceğine inancım tam.
Benim de öyle. Kader işte. Birisinin talihsizliği bir başkasının talihi olabiliyor. Süleyman, seninle konuşmak istediğim başka bir husus daha var. Süleyman haremde bazı laflar dolaşıyor. Rüstem Paşa ile Mişima hakkında.
Hmm. Ben de seninle bu mevzuyu konuşmak istiyorum. Ee, malum sen Edirne'deyken sana bu hususta malumat vermedik. Ayaz Paşa vefat etmeden evvel Rüstem Paşa'yı damat olarak tavsiye etti.
Demek öyle. Ne karar verdin peki? Yoksa
Seninle konuşmadan bir karar vermedim elbet. Validesi olarak senin fikrin nedir? Sence Mihrimah böyle bir izdivaca hazır mı? Hı?
şaşkınlığımı mazur gör, çok ani oldu. Ancak Mişima çocuk değil artık. Bugün değilse yarın evlenecek. Allah hayırlısı neyse onu nasip etsin.
Amin.
Rüstem Paşa hakkında fikirlerim malumun. Kendisini yıllardır biliyoruz. Ona itimadım tam. Sultanıma layık bir paşa.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Lakin Mihrimah benim göz bebeğim. Onun hanesinde huzuru bulmasını isterim. Şah Sultan'ın söylediğine göre Mihrimah bu izdivaca razı değil. Vesilesiyle benim de rızam yok.
Mişimah'ın gönlü olmadığı doğru değil Süleyman. Sadece ani olduğu için şaşırmış. Haklı da. Nihayetinde mühim bir karar bu.
Acelesi yok, hayırlısı.
Öyle tabii. Senin neyin var Süleyman? Geldiğimden beri yüzün hiç gülmüyor.
Seninle bir alakası yok Hürrem.
Şehzade Mustafa'ya mı canın sıkıldı?
Sen nereden biliyorsun?
Herkes onu konuşuyor Süleyman. Aslan şehzademiz azılı bir korsanı dize getirmiş. Doğrusu büyük cesaret.
Bir cihan devletinin şehzadesi böyle davranamaz Hürrem. Mustafa hanedanımızın istikbalidir. Nasıl olur da canını böyle tehlikeye atar? Ya başına bir hal gelseydi nice olurdu halimiz.
Allah esirgesin. Lakin hanedanın tek istikbali Şehzade Mustafa değil, unutma ki dört aslanın daha var Süleyman.
Öyle elbet.
Hem boşuna üzüyorsun kendini. Şehzade Mustafa gördüğün gibi akıllı, kuvvetli, yiğit bir şehzade. Her şeye rağmen doğru bildiğini yapmaktan geri durmuyor. Daha şimdiden herkesin gönlünde taht kurdu. Yeniçeriler, Şehzade Mustafa diyor, başka bir şey demiyor. Süleyman,
Gel Hürrem. Sana külliyenin inşasıyla alakalı malumat vermek istedim.
ben de sual edecektim Süleyman. Bir servet harcadım lakin aylardır bir arpa boyu yol gidemediler.
Mimar başını azlettim. Onun yerine inşaatı Sinan isminde bir hasekiye teslim ettim.
Sen daha iyi bilirsin elbette ancak bir haseki bu işin altından kalkabilir mi?
Hiç merak etme. Prut Nehri üzerine bir köprü yaptı, dillere destan oldu. Allah vergisi bir kabiliyeti ve sezgisi var.
Âlâ. Süleyman yine ayrılık var. Yarın yola revan oluyorsun.
Allah'ın izniyle Hürrem.
Mehmet Mustafa abisinin de geleceğini söyledi. Hayırlar olsun inşallah. Şehzade Mustafa hata yapmış olabilir. Ancak kötü bir niyeti olduğuna ihtimal vermem. Daha fazla üstüne gidip ne kendini üz ne de onu. Yeniçerilerin Şehzade Mustafa'yı çok sevdiğini unutma. Onun üzülmesini istemezler.
Kimin üzülüp kimin üzülmeyeceğine ben karar veririm Hürrem. Mustafa o kadırgayı yaptıramayacağını da, o kadırgaya binip denize açılamayacağını da gayet iyi biliyor. Buna rağmen yapıyorsa ben bunun arkasında kasıt ararım, hata değil.
Şehzademiz hanedanımızın göz bebeği. Genç yaşında onca övgü ve sevgiyi taşımak kolay değil. Tesir altında kalmış olabilir.
Kalmayacaklar Hürrem. Benim şehzadelerim zinhar gururun ve kibirin esiri olmayacaklar.
Süleyman,
Hürrem'im,
şükürler olsun döndün. Bilhassa hastalık kol gezerken öyle korktum ki.
meraklanma. Moşe Efendi ile konuştum, tedbirler işe yaramış. Bu veba illeti gün geçtikçe azalıyor. Bir iki aya kalmaz kurtuluruz.
İnşallah. Şehzade Mustafa nasıl? Afiyettedir inşallah.
Mustafa akıllı bir şehzade. Hatasını çoktan anlamıştı zaten. Benden af diledi, ben de kabul ettim, sancağına gönderdim. Bundan böyle daha dikkatli olacaktır.
Şükürler olsun. Bunu duyduğuma çok sevindim. Bir şehzadeye de bu yakışır zaten. Hünkârım,
Hürrem sana bahsettiğim mimarbaşı Sinan Ağa geldi. Külliye hakkında malumat veriyor.
metinizi çok duydum Sinan Ağa, tebrik ederim.
Lütfettiniz sultanım.
Elinin çok hızlı olduğunu söylediler. Külliye ne vakit biter?
Allah izin verirse altı ay sonra teslim ederim sultanım.
Külliyenin bir an evvel faaliyete geçmesini istiyorum. İbadete açılsın. Fakir fukara yemeğini yesin. Hastalar şifa bulsun.
Merak etme. Sinan hayli yaman bir ağa. Vaktinden evvel teslim edecektir. Gel.
Hünkârım, Mihrimah Sultan geldiler.
Alın içeri. Mihrimah'ım, benim eşsiz hazinem. Nasılsın?
İyiyim hünkârım. Malumunuz Rüstem Paşa ile evlenmem mevzu bahis. Ben çok düşündüm ve bir karar verdim. Eğer siz de münasip görürseniz Rüstem Paşa ile evlenmeyi kabul ediyorum.
Koduya nasıl itibar ederiz Süleyman? Ne malum paşanın hasta olduğu?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz Hürrem. Harput Sancak Bey malumat gönderdi. Belli ki vaziyet bu.
Rüstem Paşa'nın seveni kadar sevmeyeni de var, bana öyle geliyor ki. Sırf bu evliliğe mani olmak için bu iftirayı attılar.
Mevzu bahis olan Mihrimah Hürrem. Böyle söylentiler varken nasıl bu kadar rahat olabilirsin?
Ben sadece her ihtimali düşünelim diye söyledim. Allah korusun, eğer böyle bir hastalık varsa evlenmeleri mümkün değil zaten.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Alın içeri.
Hünkârım, Sultanım demek siz de buradasınız.
Haberi alır almaz geldim Hürrem. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun sultanım. Ama bu bir dedikodu sadece. En azından ben öyle umut ediyorum.
İnşallah öyledir lakin lafının edilmesi dahi kafi. Hanedanımızın göz bebeği Mihrimah'ı göz göre göre ateşe atamayız.
Şah Sultan haklı Hürrem. Düğün hazırlıklarını durdur. Lütfi Paşa'dan bir iki haftaya kadar kat'i bir malumat gelecektir. O güne kadar bekleyeceğiz.
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım. Ancak böylesine mühim bir mevzuda daha ihtiyatlı davranmak icap etmez mi?
Tavsiyen nedir?
Hususi hekiminiz Moşe Hamon, Rüstem Paşa'yı muayene etmeye gitsin. Sahiden bir hastalık varsa mutlaka kendisi tespit edecektir. Böylece hepimizin içi rahat eder.
Bu illeti iyi bilirim. Hemen göstermez kendini.
İçten içe kemirir insanı.
Bizlerin kulağına kadar geldiğine göre hastalık hayli ilerlemiş olmalı. Öyle değil mi? Yine de siz en doğrusunu bilirsiniz hünkârım.
Bu Macaristan meselesi mühim paşa. Dikkatli olmak icap eder.
Merak buyurmayın hünkârım. Bizzat takip ediyorum.
Bugün Mihrimah'la konuştum. Sabahlara kadar çalışıyormuşsun.
Fırsat buldukça sarayımda kalıyorum sultanım. Malum sultanımız Loğusa. Yalnız bırakmaya gönlüm el vermiyor.
Zinhar ihmal etmeyesin. Mihrimah'ın nasıl Hürrem? Afiyetlidir inşallah.
Sık sık ziyaretine gidiyorum Süleyman. Bir haftaya toparlanır. Rüstem Paşa da gözü gibi bakıyor zaten. İyi bir devlet adamı olduğu gibi iyi bir eş ve iyi bir baba da olduğunu ispat etti.
Teveccühünüz sultanım. Hünkârım bağışlayın, belki yeri değil ama bilmeniz icap eden bir husus daha var.
Söyle.
Manisa'dan Şehzade Mustafa Hazretlerinden bir haber ulaştı elime. Söylenenlere göre şehzademiz Yeniçeri'yi teftiş edip para dağıtmış.
Vallahi sultanım, Rüstem aldı başını gidiyor. Bugün divanda sözümü kesmeye bile cüret etti. Hünkârımızın gözüne girebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Lakin hünkârımız onun hakiki yüzünün farkında değil.
Hürrem gözlerini öyle bir bağlamış ki hakikati görmesi mümkün değil. Bu sancak meselesi mühim paşa. Bir kere daha tavsiye etmen lazım.
Sultanım, her fırsatta lafını ediyorum. Ancak Hürrem Sultan her ne anlatıyorsa hünkârımızı bir türlü ikna edemiyor.
Mehmet giderse kendisinin de gideceğini biliyor tabii. İkna etmeye mecbursun paşa. yirmi yaşında bir şehzadenin payitahtta ne işi var?
Hürrem Sultan'ın hikmetinden sual olunmaz sultanım.
Nereden icap etmiş yine?
Sık sık ziyaret ediyorlardı zaten hünkârım. Bu son gittiklerinde Mihrimah Sultanımızı bahane göstermişler. Malum doğum yapınca.
Bunda ne var paşa? Şehzademiz yeğeni için para dağıtamaz mı?
Şehzademizin iyi niyetinden kimsenin şüphesi olmaz, haşa. Lakin bir şehzadenin böyle bir sebepten askere para dağıtması görülmüş şey değil sultanım.
Mübalağa ediyorsun bence Yeniçeriyle arasını iyi tutması için. Her fırsatta gitmesi alakadar olması lazım.
Bağışlayın sultanım, fakat bu yakışık almaz. İlaveten vazifem icabı hünkârımıza böyle bir hadiseyi bildirmeye mecburum. Hünkârım, müsaade buyurursanız sultanımız beni bekler.
Çekilebilirsin.
Süleyman bunun için canını sıkmaya değmez. Nihayetinde şehzademiz yeğeni için bir şey yapmak istemiş.
Nerede?
Hainlerin peşine düştü. İnşallah bulup getirecek.
İçeriden biri yardım etti belli ki.
Hünkârım. Gülbahar Kalfa Hümaşah Sultan'ın odasında bunu bulmuş.
Nedir bu?
Söylediğine göre Nigar Hatun'unmuş bu. Beşiğin altında bulmuş.
Ona ait olduğundan emin misin?
Hünkârım.
Emin misin bunun Nigar'a ait olduğundan?
Eminim hünkârım. Diyarbakır'dayken almıştı. Çok beğenince sual etmiştim. Bir gün kızıma kavuşursam ona vereceğim diyordu.
Nasıl olur? Nigar burada değil. Kaç yıl oldu kayıp. Kimse bilmiyor nerede olduğunu.
Validem kesin o yapmıştır. Rüstem ondan boşandı diye ona düşman. Belli ki fırsat kollamış. Allah'ım sen evladım koru.
Bali Bey, derhal askerleri topla ve aramalara katıl. Torunumu da sağ salim buraya getirmeden dönme. O Nigar denen hainin de kellesini istiyorum.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım.
Mihrimah nasıl?
İyi değil hünkâr. Hekimler ilaç verdi. Uyuyor şimdi.
Geçmiş olsun Hürrem. İnşallah Hümaşah bir an önce gelir de Mihrimah sağlığına kavuşur.
Amin sultanım, amin.
Kızım. Oy, geçti geçti.
Rabbimiz sultanımızı bize bağışladı.
Allah'ım sen koru.
Rüstem, derhal sultanlarımızı al ve sarayına götür. Bir daha da zinhar gözünü üzerlerinden ayırma.
Emredersiniz hünkârım.
Can tatlıdır Hürrem. Hele ki o can evladına aitse ziyadesiyle tatlıdır. Allah hiç kimseye evlat hasreti acısı göstermesin.
Amin. Süleyman, amin. Nihayet Nigar layığını buldu. Lakin konuşmadan ölmesi kötü oldu. Zira ona bu emri kimlerin verdiğini asla öğrenemeyeceğiz.
Vaziyet ortada Hürrem. Hatun belli ki kendince intikam almak istemiş.
Rüstem'in söylediğini duymadın mı Süleyman? Nigar aslında beni ve Rüstem'i öldürmek için saraya girmiş. Gerçi hatunun konuşmasına lüzum yok. Yıllardır bana düşmanlık edenler belli. Zannediyorum bu hadisenin de arkasında onlar var.